Arkadaşlar herkese merhaba. BİM kamp baltasına yaklaşık 1,5-2 sene önce bir sap yapmıştık. Arkadaşıma yapmıştım onu. Gayet güzel olduydu. Buna da bir sap yapacağız ama bu biraz farklı olacak. İlginç olacak, değişik olacak. Bunun tanıtım videosunu da kanalımda paylaşacağım. Güzel bir kamp baltası aslında. Çok sevdim ben bunu. Yalnız işte sap kısmından dolayı kullanamıyoruz. Elimizi çok acıtıyor. Öncelikle şunun düğümünü bir çözelim. Ve şu ip kısmını bir ayıralım. Evet, şu şekilde çıkarttık. İpi bir kenara atalım. Evet, baltamız çıplak bir hale büründü. Sap olarak şöyle bir sap kullanacağım. Oldukça sağlam bir ahşap. Şu ince kısmını kullanmayalım. Şunu kullanalım. Şimdi şurada bunların çentik kısmı var. Çentiği var. Yani sap buraya kadar geliyor. Biz de aynı şekilde yapalım. Yani orijinaline sadık kalalım bunun. İlk başta sap kısmını bir çizmemiz lazım buraya. Evet. Şimdi diyeceksiniz ki bir tarafı çizdim, diğer tarafı niye çizmedim? Şu tarafına epoksi yapmak istiyorum. Daha doğrusu şu kısmı ahşap. Görsel bir efekt vereceğim, verebilirsem. Daha sonra şu kısma da bir tane güzel bir şekilde bir nesne koyacağız. Bulabilirsem tabii ki. Burayı degobajla keseceğiz. Bu masada çok ses çıkarttığı için komşuları da pek fazla rahatsız etmemek adına bunu yerde keseceğim. Siz bu şekilde kesim yapmayın. Elinizi kolunuzu kesebilirsiniz. Ağaç oldukça sert olduğu için ben mecbur böyle yapıyorum. Şu kısmı biraz zımparaladım. Şöyle kestik. Şu artan kısımlarını biraz fazlalık yaptım ki zımpara esnasında güzelce düzelteceğiz onları. Şimdi sağ taraf tamamdır. Şu kısma biraz eğim vereceğiz zımparayla. Daha sonra yapıştıracağız. Şimdi gelelim bu tarafına. Yine aynı ahşap parçada yapacağız bunu da. Bu kısma da biraz doğallık vereceğiz. Bu tarafı da kestik. Yani bunu bu tarafa koyacağım. Şu kısmı epoksi olacak. Bu kısımda şu olacak.
Bittiğinde bakalım nasıl bir şey çıkacak, hep beraber göreceğiz. Şimdi şuradaki köşeleri ben bir zımparayla alayım. Şu köşelerini de güzelce zımparaladık. İlk başta bu kısmı yapıştıracağız. Peki bunu neyle yapıştıracağız? Epoksiyle de yapıştırabilirsiniz. Başka şeylerle de yapıştırabilirsiniz. Ben İran yapıştırıcısıyla yapıştıracağım. O da şöyle bir şey. Burada kullanma kılavuzu var. Türkçesini okumuyorum. Değişik. Bunu hiç okumam. Şimdi şu İran yapıştırıcısını bir hazırlayalım. Daha sonra işkenceye alalım. Zaten hemen kuruyor. Hemen tepkimeye giriyor. Tozsuz olması lazım. Bu İran yapıştırıcısı çok güzel bir şekilde tutuyor. Onu size belirteyim. Yani hiçbir şekilde bırakma yapmıyor. Şimdi bir hazırlayalım. Hadi. Çift karışımlı. Dondun mu lan soğuktan? Evet, şu kadar yeterli. Birebir oran. Leş gibi kokuyor. Leş. Bildiğiniz leş. Ben bu İran yapıştırıcısıyla EY sapı yapıştırdım. Anten yapıştırdım mesela. Oldukça kuvvetli. Yani demiri demire çok güzel bir şekilde kaynatıyor. Sıvı kaynak daha doğrusu. Evet. Şimdiki güzelce yayalım. Çok fazla sürmenize gerek yok. Çünkü çok güzel bir şekilde tutuyor. Çok kötü de bir kokusu var. Tamam. Şuraya da biraz gelsin. Şöyle, evet. Şunu ters çevirelim. Geçici bir işkenceye alalım. Daha sonra sabit işkenceye alabiliriz. Şunu çıkartabiliriz. Bu arada ağız kısmını bantlayın. Bantlayın ki elinizi kesmesin. Evet, işkence biraz trip atıyor. Çalışmak istemiyor herhalde ben artık. Evet. Buralarda tamam. Pimlerini daha sonrasında deleceğim. Bir öncekinde kolay delinir diye delmeye çalıştım. Bir sürü matkap ucu kırdım. Şu elinize gelen yapışkanı silin. Kullanım kılavuzu işe yarıyor.
Evet, elimiz tamam. Bunu şimdi bir kurumaya bırakalım. Güzelce yapışsın. Daha sonra diğer kısımdaki küçük parçayı yapıştıracağız. Pürmüzde şu diğer küçük kısmı biraz yakacağım. Biraz görsel efekt verelim. Buna son anda karar verdim. Nurgaz pürmüz. Görüyor musun? Pürmüzün çalışmıyor. Şöyle bir görüntü verdik. Bakalım ne olacak. Şimdi diğer tarafını yapıştıralım. Burayı da yapıştırdık. Tekrar kurumaya bırakalım. Oldukça sağlam tutmuş. Baltamızda ip takma yeri olarak şöyle delikli pirinç bir çubuk kullanacağız. Şöyle delikli bir pirinç çubuk. İlk önce şurayı bir delmemiz lazım. Şunu bıçak boyu kadar keselim. Sap boyu kadar daha doğrusu. Şuralardan. Daha sonra bunu bir çakalım. Onu da hızlı yapıştırıcıyla az bir şey sürüp buradan güzelce pimi çakacağız. Daha sonrasında burayı epoksiyle dolduracağız. Şimdi buradan da pim yapsaydınız diyenler olabilir. Bu İran yapıştırıcısı oldukça sağlam tutuyor. Yani pim atmaya gerek yok. O derece söylüyorum size. Demiri demire yapıştırıyor.
Evet, pimimizi çaktık güzelce. Zaten zımpara yaparken de buraları güzelce ayarlayacağız. Şimdi buraya şöyle bir imitasyon mermimiz var. Bu imitasyon mermimizi şu şekilde buraya yapıştıracağız. Epoksinin içinde kalacak. Bunu da yapıştırırken aktivatör kullanmayacağız. Sadece hızlı yapıştırıcıyla yapıştırıp kurumasını bekleyeceğiz. Epoksiyi atölyemde dökmeyeceğim. Çok soğuk çünkü. Donmuyor. Bunu ev ortamında, oda sıcaklığında dökeceğim. Bakalım bittiğinde nasıl bir şey olacak. Bunu bu arada kendime yapıyorum. Şunu da belirteyim. Zevkler ve renkler tartışılmaz. Teknik konusunda profesyonel olduğumu iddia etmiyorum. Onu da belirteyim. Yani burada bıçak ustaları falan var. Onlara da çok bilmişlik taslamıyorum. Sadece öğrendiklerimi bu şekilde uygulamaya çalışıyorum kendi çapımda. Onu baştan belirteyim. Çok iyi bıçak ustalarımız var. Onlara hiçbir şekilde ustalık taslamadan kendi çapımda bir sap yapacağım buna. Bunlar bir kurusun. Akşam da evde epoksiyi dökeceğim. Güzelce bir zımpara atacağız. Zımparadan sonra hep birlikte sonuç nasıl çıkacak göreceğiz. Şimdilik hoşça kalın.